Herkese merhaba. Bartın Üniversitesi Mühendislik Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümünün Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sebahat Açıksöz tarafından tanıtım programına hepiniz hoş geldiniz. Biraz sonra hocamızı davet edeceğim ve daha önce 3 soru 3 cevap olarak bölümümüzün üniversite web sayfası ve üniversite sosyal medya kanallarından tanıtıldığı yayını bu kez adaylar için 5 soru 5 cevap olarak sizlerle buluşturacağız. Hocamın yayına katılmasını bekliyorum. Evet, Sebahat hocamın yayına katılmasını bekliyorum. Biraz sonra Bartın Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Mühendislik Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sebahat Açıksöz'le birlikte olacağız. Ve bölümümüzü tercih edecek öğrencilere bölüm hakkında biraz daha detaylı bilgi vermeye çalışacağız. Bu arada sorular gelirse de o soruları da ben Sayın Hocamıza iletmeye çalışacağım. Hocamın yayına katılmasını bekliyorum. Evet, biraz sonra. Evet, hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Mustafa Hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Biliyorsun tatilde Ankara'dayım ailemde.
Evet.
Sen de tatildesin.
Evet, tatildeyiz.
Ama <laughs>
Biz de hareket edemiyoruz. Bartın'dayız. Ama böyle güzel bir günde sizleri 2020 yılında aday öğrencilerimizle buluşturmak istedik. Her çarşamba söyleşiler yapıyorduk biliyorsunuz. Artık ara verdik çarşamba söyleşilerine ama bu güzel pazartesi akşamında da çok da vakitlerini almadan aday öğrencilere bölümümüzü tanıtmaya çalışacağız.
evet,
Biliyorsunuz üniversitemiz 3 soru 3 cevap olarak bütün bölümlerimizi aslında tanıttı ve halen daha da kendi web sayfasından tanıtmaya devam ediyor.
evet.
Üniversitemizin bir aday.bartın.edu.tr web sayfası var. Burada 9 fakülte, 4 yüksekokul, 51 lisansüstü program ve 58 farklı ülkeden öğrencilerle neden Bartın Üniversitesi'ni gerçekten çok iyi bir hazırlıkla üniversitemizin ilgili birimleri tanıtmaya devam ediyor. Biz de bu 3 soru 3 yanıt videomuza ek olarak bu sefer 5 soru 5 cevapla da sizden peyzaj mimarlığı bölümümüzü aday arkadaşlarımıza tanıtmanızı rica edeceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz, bize kısaca kendinizden ve bölümünüzden bahseder misiniz?
Bu soruya geçmeden önce öncelikle Ankara'da da olsak kalbimiz Bartın'da, bölümümüzde. Dolayısıyla tatilde de olsak bu organizasyonu yaptığın için öncelikle sana teşekkür ediyorum. Ve herkese, katılan tüm arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza, öğrencilerimize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ben Profesör Doktor Sebahat Açıksöz, Bartın Üniversitesi Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü de bölüm başkanıyım. Ve 20 yıldır da aynı bölümde öğretim üyesi olarak görevime devam etmekteyim. Bu bölümü tercih edecekler için birçok arkadaşımız biliyor ama peyzaj mimarlığını kısaca tanımlamak istiyorum. Kentsel ve kırsal alanlarda doğal ve kültürel peyzajların koruma kullanma dengesi içerisinde estetik ve fonksiyonel bakış açılarıyla ama en önemlisi ekolojik temelli olarak planlanması, tasarımı ve yönetimine ilişkin bir meslek disiplini olarak tanımlayabiliriz. Aynı zamanda bir bilim ve sanat dalıdır. Peyzaj mimarlığı her ne kadar fen bilimleri altında görünse de sosyal bilimler ve doğa bilimleri, sanat ve bilim ve doğa, toplum ve doğa konularını bütünleştiren bir köprü konumundadır. Sanatı, mimarlığı, mühendisliği ve teknolojiyi bütünleştiren peyzaj mimarlığı, ulusal, bölgesel ve yerel ölçekte işlevsel ve yaşam kalitesi yüksek mekanların oluşmasına katkı sağlamaktadır. Böylece kısaca bir peyzaj mimarlığını tanımlamış oldum. Şimdi kendi bölümümüzden bahsetmek istiyorum. Çünkü Bartın Üniversitesi yeni bir üniversite olarak 2008'de başladığı için öyle görünüyor. Ama bizim geçmişimiz çok. 1994 yılında Zonguldak Karaelmas Üniversitesi altında kurulan ve ilk fakültesi olan Orman Fakültesi bünyesinde başlayan bölümümüz 25 Haziran 2019 tarihinde Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi altında eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Bir kere şunu da vurgulamak istiyorum. Bölümümüz 26. yılını kutlarken pek çok yere, farklı bölümlere öğretim üyeleri göndermiştir ama 19 öğretim elemanıyla güçlü bir kadrosu bulunmaktadır. Sadece sayısal nicelik anlamında değil, nitelik anlamında da farklı üniversitelerden, ulusal boyutta farklı misyonları almış, köklü üniversitelerden lisans, lisansüstü eğitimlerini tamamlamış ama aynı zamanda da uluslararası üniversitelerden eğitim öğretimlerini yapmış bir kadro var. Bu da tabii ki eğitim, öğretim ve araştırma müfredatına ve çalışmalara yansımakta. Bu anlamda akademik yapımızın da burada vurgulamak istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Her ne kadar 2020 kataloğunda 42 tane peyzaj mimarlığı bölümü var. 42 peyzaj mimarlığı bölümünden bir tanesini tercih edecek adaylarımız.
Evet.
Tabii ki orada kataloglarda bölümlerin akredite olup olmadığı, bölümlerdeki öğretim elemanı sayısı da yer alıyor ama bazen bu gözden kaçabiliyor. Buna da vurgu yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Peyzaj mimarlığı eğitim sürecini nasıl yorumlayacağız hocam? Bölümden mezun olan öğrencileri ne tür imkanlar bekliyor? Bu çok önemli bir soru çünkü bize de sosyal medyadan ara ara aday arkadaşlarımızdan sorular geliyor.
Evet.
Yani iş ve istihdam konusu önemli.
İstihdam.
Bir de eğitim nasıl bir süreç? Bu konuda her ne kadar arkadaşlarımız bilse de birinci ağız sizden duymalarında fayda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Ben şimdi kısaca bizim mezun olan öğrencimiz hangi nitelikle mezun oluyor ve ne kadar sürede mezun oluyor ve bu süreçte nasıl işliyor dersler, ondan kısaca bahsedeceğim. Şimdi peyzaj mimarlığı bölümünde doğal ve kültürel peyzajların biraz önce de bahsettiğim planlanması, tasarım ve yönetimi konularında donanımlı, çevreye duyarlı, toplumsal ve etik değerlere saygılı peyzaj mimarları yetiştirme misyonumuzda biz 8 yarı yıl, yani 4 yıl eğitim vermekteyiz. Şimdi bu eğitim sürecimizde tabii ki çok farklı destekler de almaktayız. Yani bölümümüzün peyzaj, bunu da vurgulayıp geçmek istiyorum. Peyzaj mimarlığı ile ilişkili Peyzaj Mimarlığı Akademik Topluluğu, PEMAT gibi, Peyzaj Mimar her yıl toplandığımız çalıştayların olduğu, sosyal ve aynı zamanda bilimsel tartışmaların yapıldığı, Peyzaj Mimarlığı Bölüm Başkanları Konseyi, PEMKON gibi, bunlarda da bölüm başkanlarıyla bu müfredatları tartıştığımız, akademik kaliteyi ilerletmek için çalışmalar yaptığımız, Peyzaj Mimarlığı Eğitim ve Bilim Derneği, ki bu da akreditasyon süreciyle ilgili. Şunu da vurgulamak istiyorum. Tabii Mustafa Hocam'ın da katkısı çok. Akreditasyonla ilgili biz uluslararası bir çalıştay da düzenledik 2019'da ve akreditasyon sürecine de başladık. Şöyle, akredite olmuş herhangi bir bölüm İTÜ dışında yok ve bu sürece PEMDER'le liderliğinde biz de bu sürece başlamış olduk. Bunun dışında Peyzaj Araştırmaları Derneği gibi ulusal, Peyzaj Mimarları Odası gibi yine ulusal ve Avrupa Peyzaj Mimarlığı Okulları Birliği gibi uluslararası kurum ve kuruluşlara üyeliklerimiz bulunmakta. Bunu neden vurguladım? Yapılan çalışmalara, toplantılara etkin olarak katılıyor bizim bölümümüz, çoklu ya da bireysel olarak. Ama bu hayat boyu öğrenme ve sürekli güncellemelerle bu çalışmalardan elde ettiğimiz bilgileri eğitim, öğretim ve araştırmalarımıza yansıtarak kaliteyi artırmaya yönelik çalışmalarımızı etkin bir şekilde devam ettiriyoruz. Bu ne anlamda da müfredatımızın hem ulusal hem de uluslararası yapıya uygun olduğunu bir daha duyuyorum. Ama bu sürekli güncellenen bir yapı. Bölümümüz lisans eğitiminin yanı sıra yüksek lisans ve doktora olarak lisansüstü eğitimi de devam etmekte. Yani lisansını tamamlamış öğrencilerimiz bizim bölümümüzde bu çalışmaları devam edebilme olanağına sahip olacaklardır. Bunlara ek olarak YÖK öncelikli alanlarda 102 bin doktora sürdürülebilir ve akıllı kentlere ilişkin YÖK'e iki kez başvuruda bulunmuş, ikisinde de kabul görmüş ve bu kapsamda da 6 adet doktor öğrencimiz bulunmaktadır. Yani farklı olanaklara sahip olacaklardır eğer buraya gelirlerse. Üniversitemizin misyon farklılaşması olmuştur ve odaklandığı konu olan akıllı lojistik ve bütünleşik bölge uygulamaları konusunda özellikle akıllı ve sürdürülebilir kentler konusunda çalışmalarımızı yoğunlaştırmış bulunmaktayız. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi peyzaj mimarlığının etkileşim içinde olduğu meslek disiplinleri var. Bunlar mimarlık, şehir ve bölge planlama, ekoloji, jeoloji, toprak, coğrafya, ormancılık, ziraat, güzel sanatlar, sosyoloji gibi disiplinler. Burada teknolojiyi de entegre ederek şu anda mühendislik, mimarlık ve tasarıma geçtiğimiz için mühendislikle olan ilişkiler de güçlendirilmektedir. Burada bizim şöyle de bir avantajımız var. Kendi bünyemizde iki tane mimar ve bir de şehir bölge plancısı bulunmakta ve dolayısıyla peyzaj mimar farklı üniversitelerde eğitim görmüş peyzaj mimarlarının yanı sıra multidisipliner, yani çok disiplinli çalışma ortamı sağlayacak, onlardan da bilgi alacak hocalarımız kendi bünyemizde bulunmaktadır. Fakültemizde açılan mimarlık bölümü ve yakında açılması beklenen şehir ve bölge planlama bölümü ile birlikte çift anadal ve yan dal programlarının başlatılması da öngörülmektedir. Bizim Erasmus olanaklarımız bulunmakta. 2007 yılından beri Slovakya, İspanya, İtalya, Almanya, Polonya, Çekya, Slovenya ve İngiltere gibi ülkelerle Erasmus öğrenci ve öğretim üyesi değişimi mevcut olup gelecek olan öğrencilerimize Erasmus olanağı sunulmaktadır. Bu açıklamalardan sonra peki nerede istihdam edilecek bu kişiler? Peyzaj mimarları, Belediye Park ve Bahçeler Müdürlükleri, Karayolları Genel Müdürlüğü gibi çeşitli kamu kurum kuruluşlarının farklı isimlerde çevre olabilir, yeşil alan ve peyzaj düzenleme birimlerinde, Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Orman ve Su İşleri Bakanlığı gibi il ve ilçe teşkilatları ile araştırma enstitülerinde, İl Özel İdare'de, özel peyzaj mimarlığı bürolarında, çeşitli turizm tesislerinde, süs bitkileri üreten ve pazarlayan özel işletmeler ve fidanlıklar gibi geniş kapsamda aslında çok farklı alanlarda çalışma olanağı bulunmaktadır, istihdam olanakları bulunmaktadır diye özetleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Plancı, tasarımcı bir meslek disiplini olarak peyzaj mimarlığı bölümünün eğitiminde bir yandan da mühendisliği odağına alarak mimarlık ve tasarım bölümlerinden biri olan bu peyzaj mimarlığı eğitiminde, eğitim sürecinde öğrencileri ne bekliyor?
Öncelikle biz onları sevgiyle ve heyecanla bekliyoruz. Onu belirtelim. Peyzaj mimarlığı çalışma alanları ve yöntemleriyle kendisini sevdiren, işte kamuoyunda saygın bir yeri olan, istediğimiz yere henüz tam olarak istediğimiz yere ulaşamamış olsak da saygın bir yeri olan, özellikle de salgın sürecinde tüm dünyada ve ülkemizde önemi daha da alışılmış bir meslek dalı. Peyzaj mimarlığı bölümünü tercih eden adaylar, şimdi kısmen yoğun ve kapsamlı, çünkü çok kapsamlı çalışmalar yapıyoruz. Ancak bir o kadar da tutkulu ve keyifli bir eğitim öğretim süreci onları beklemekte. Eğitim süresince verilen teorik ve uygulamalı dersler çoğunlukla stüdyo ortamlarında ve arazi çalışmalarıyla gerçekleştirilmekte. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bitkisel ve yapısal peyzaj tasarım ve planlama süreci hem serbest el çizimleri, yani böyle bir yeteneğe sahip olmak, hem de teknolojiyle kendilerini güncellemeleri gerekiyor. Bilgisayar destekli olarak da çalışmaları sürdürülmekte.
Peki dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuzda peyzaj mimarlığı bölümünü tercih edecek öğrencilerde ne gibi özellikleri olmalıdır? Biliyorsunuz bazı bölümler özel yetenek sınavları ve benzeri bir takım şeylerle alıyor. Ama peyzaj mimarlığı bölümünü tercih edecek öğrencilerimiz kendilerini neye hazırlamalılar? Onlarda ne gibi özellikler olmalı?
Aslında konuşmalarda biraz tanımlarken bahsettim. Şimdi peyzaj mimarlığı bölümünü tercih edecek öğrenciler bir kere doğa sevgisine, estetik düşünce yapısına, mekansal tasarıma ilgi duymaya ve cisimleri üç boyutlu hayal edebilme yeteneğine sahip olmaları ile çok farklı bilim dalları ile birlikte çalışacaklar. Biraz önce saydım, birçok bilim dalı ile birlikte çalışacaklar. Ortak çalışmaları nedeniyle de grup çalışmasına yatkın olmaları gerekmekte demiyorum, onların başarılarını artıracaktır diyorum bu yeteneklere sahip olurlarsa. Peyzaj mimarlığı bölümünü ekolojik ve estetik düşünceye sahip, peyzaj tasarım ve planlama çalışmalarına ilgi duyan adayların tercih etmelerini biz bekliyoruz.
Tabii ki öğrenciler, aday öğrenciler internetten kendi araştırmalarını yapıyorlar. Peyzaj mimarlığı ile ilgili, hatta bölümümüzle ilgili bize de sorular geliyor. Orman Fakültesinde mi, hangi fakültede diye öğrenciler açısından demek ki bu önemli. Buradan da yenileyelim. Bartın Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi çatısı altında eğitimine önem veriyor. Hocam bu ekolojik ve estetik düşünceye sahip biraz da bu tasarımcı bir meslek disiplini olduğu için tabii ki kırsal alanlarda ve planlama çalışmaları da yapıyoruz. Bunu biraz daha açabilir miyiz? Yani bu öğrenciler buralara gelecek gerçekten hani bu düşünceye sahip olmalı diyoruz ama bunu biraz daha açabilir miyiz daha anlaşılır olması için?
Memnuniyetle.
Şimdi peyzaj mimarlığı eğitimini yarım saate sığdırmak zor tabii ama derslerimizin teorik kısımları haricinde genellikle bir gün süresince süren peyzaj tasarımı planlamasına ilişkin peyzaj projelerini gerçekleştirdiğimiz 8 saatlik yoğun stüdyo ortamında gerçekleşmekte. Yoğun, keyifli, yaratıcılığa dayalı bir ortamda birbirini besleyen beyin fırtınalarıyla, sinerjiyle projeler üretilmekte. Bir kere bu yoğun çalışmaya istekli olması lazım. Bu mezun öğrencilerimizle ilişkilerimiz güçlü aslında. Bu iletişimlerinde bu ortamları her ne kadar okuldayken çok zor gibi gelse de daha sonra çok özlediklerini belirtiyorlar. Çünkü bizim bir tarafta kahvelerimiz olurken bir tarafta sohbetlerimiz, giriş çıkışlarımız ve yoğun bir birlikte çalışma ortamımız var. Bir öğrenci hoca ilişkisi dışında çok yakın bir ilişkimiz var. Dolayısıyla da bu yoğun çalışma içerisinde zevkli bir ortam var. Tasarım derslerinin yanında bitki tanıma dersleri de arazi çalışmalarıyla gerçekleştiriliyor. Bir kere arazi insanı olması gerekir. Yani araziyi sevecek, doğayı sevecek. Sadece insan odaklı değil, derin ekolojist bazlı o bütün doğayı seven bir yapısı olması gerekiyor ve bunun da buna alışkın, yani bunu isteyerek gelmesi gerekiyor. Yalnız Bartın değil, bizim bir de şöyle bir özelliğimiz var. Çevresi ile de gerçek sorunları çözmeye yönelik belediyelerle işbirliği yaparak biz projeler üretiyoruz. İstanbul, Ordu, Türkiye, Tokat gibi illerde de belediye üniversite işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz ve uygulamaları yapılan projelerimiz var. Dolayısıyla mezun olmadan önce bu çocuklar, öğrencilerimiz uygulamalarını da görebiliyorlar ve bu toplumsal hizmetin de keyfini alabiliyorlar. Bu anlamda da bizim yerel, sadece yerel değil, bölgesel, ulusal açıdan da katkı sağladığımızı ifade edebilirim. Bizim herkes tanıyordur, biliyordur belki, çarşamba söyleşilerimiz var. Senin de bu konuda çok emeğin var Mustafa Hocam. Diğer üniversitelerdeki hocalarımızın deneyimlerini, mezunlarımızın deneyimlerini paylaştığımız ve eğitimimize artı katkı sağladığımız çarşamba söyleşileri var. Teknik gezilerimiz çok etkiliydi. Hatta İtalya'ya yaptığımız ulusal, uluslararası teknik gezilerimiz vardı. Süs bitkileri fuarları, ekspolara katılım sağlanıp standlar açılıp hem iş, istihdam hem de staj olanağı için kendilerini yer buldukları mekanlar olarak etkin çalışmalar yapılıyordu. Mezunlarla ilişkilerimiz çok güçlü dedik. 20. yılımızda mezun buluşması yaptık. Çeşitli çalıştaylar, konferanslar, proje yarışmalarını teşvik ederek birlikte katılımlar gösterdik. Ve bisiklet gibi öğrenci kulüplerimiz var birlikte çalıştığımız. Dolayısıyla yalnızca bilimsel değil, kültürel, aynı zamanda da mesleği besleyen çeşitli çalışmalarımız bulunmakta. Bunları da ekleyebiliriz.
Çok teşekkürler. Son sorumuza geldik. Beşinci sorumuz, bu bölümü tercih edecek öğrencilere mesajınız nedir?
Şimdi doğal ve kültürel peyzajları korumak ve geliştirmek, kentlerimizi yeşil mekanlarla dolatarak daha nitelikli ve daha yaşanılır hale getirmek, uluslararası, ulusal ilişkilerle eğitim ve öğretimimizde geniş ufuklar açarak topluma hizmet vermek istiyorsanız, sizleri Bartın Üniversitesi Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Peyzaj Mimarlığı bölümünde aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bunu diğerinde de söylemiştim. Şimdi biraz da niye Bartın kentine geleyim cevabını samimiyetle yanıt vermek istiyorum. Bartın kenti bir kere farklı peyzajlı, doğal peyzajları içeriyor. Hem kıyı, Mugadası, İnkumu birçok alanıyla hem de UNESCO Geçici Dünya Mirası gibi, Amasra gibi kültürel peyzajları içeren çok zengin bir alan. Küre Dağları Milli Parkı gibi. Bu peyzajları yerinde tanım olanağına sahip olmak, öğrenci odaklı ve kaliteye önem veren, ulusal ve uluslararası bağlantıları ile mezunlarla ilişkileri güçlü bir bölümde, Ankara, İstanbul gibi kentlere erişimi kolay, insan ölçeğinde, burası çok önemli, samimi, yaşanabilir bir kentte eğitim hayatınıza devam etmek istiyorsanız sizleri bölümümüze bekliyoruz diye ifade edebilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu Bartın'la da ilgili, Bartın Üniversitesi ile de ilgili arkadaşlarımız araştırırken bu sizin sözlerinizde onlara ışık tutacaktır. Hocam son sözünüzü alalım öğrencilerimiz için ve programımızı sonlandıralım.
Evet. Şimdi samimiyetle şunu söyleyebilirim yine. Seçtiğiniz meslek zamanla adınızın bile önüne geçerek kimliğinizin önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Sevdiğiniz, yaşam felsefenize uygun bir mesleği tercih etmenizi ve hedeflerinize erişebileceğiniz bir üniversitede ve insan ölçeğinde yaşaması kolay bir kentte eğitim hayatınıza devam etmenizi ben içtenlikle öneriyorum. Öğrenci adaylarımıza, ben bu konuda şanslı olduğumu da düşünüyorum. Yani özellikle sevdiğim ve yaşam felsefeme uygun bir meslek dalı seçtiğim için. Öğrenci adaylarımıza başarılar diliyor, sevgilerimi iletiyorum ve Bartın Üniversitesi ailesine şimdiden hoş geldiniz diyorum. Ayrıca değerli vakitlerini bize ayırarak bizleri dinleyen tüm meslektaşlarımıza, tüm öğrencilerimize, herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sana da özellikle çok teşekkür ediyorum Mustafa Hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam. Çok aydınlatıcı oldu bu. Bu kadar kısa sürede, 20 dakika gibi kısa bir sürede gerçekten bölümümüzü ben de yeniden tekrar dinlemek şansına ermiş oldum.
<laughs>
Bu programımızı bölümümüzün Peyzaj Bartın Uni sosyal medya araçlarından Facebook, Twitter ve Instagram'dan paylaşacağız programı izleyemeyenler için. Çok teşekkür ediyorum. Gelecek burada başlıyor sloganıyla bu yıl bütün bölümlerine ulusal uluslararası öğrencilere davet eden Bartın Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü adına sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Umarım öğrencilerimiz bir an önce gelir, bir an önce onlarla buluşma şansı buluruz. Bu salgın süreci de kısa sürede biter ve onlarla da sağlıkta görüşürüz diyorum.
Evet. İnşallah. Sağlıkla.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sevgiler, saygılar.
Selamlar.
Hoşça kalın. Teşekkürler.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.